Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün çok değişik, çok lezzetli bir pişi tarif vereceğim. Ispanaklı pişi tarif vereceğim. İlk önce bir tutam ıspanağımı haşladım. Daha sonra blenderda geçirdim. Pürüzsüz bir kıvam aldırttırdım. Daha sonra yoğurma kabına bir tane yumurta ilave ettim. Bir su bardağı yoğurt ilave ettim. Bir su bardağı geçirdim ıspanağı ilave ettim. Ve iyice karıştırdım. Daha sonra bir çay bardağı da süt ilave ettim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Bir paket kabartma tozu. Kontrollü bir şekilde de unu ilave ettim. Toplamda 5 su bardağı un ilave ettim arkadaşlar. Hamurumu iyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Düz bir zemine un serptim ve hamurumu üzerine aldım. Hamurumu açtım. Açtığım hamuru bardak yardımıyla kestirdim. Ve bir tepsiye aldım. Daha sonra kalan hamurumu da aynı şekilde açtırdım. Tavamı ocağa aldım. Bir miktar sıvı yağ akıttım ve kızdırdım. Ve yaptığım ıspanaklı pişileri tavanın içine ilave ettim. Arkalı önlü kızarttım. Bütün pişilerimi aynı şekilde kızarttım arkadaşlar. Servis tabağına aldım.
Ispanaklı pişilerimin hepsini kızarttım. Gerçekten puf puf çok güzel kabardı. Eğer çocuğunuz ıspanak mı sevmiyor, kesinlikle bu şekilde yedirebilirsiniz. Kahvaltı sofralarımızın zaten vazgeçilmezi ama bu yeşil rengiyle çok da güzel sunumuyla harika bir pişi tarifi oldu. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.